Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Ketosan Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahipleri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin usta.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi sunucuyu tanıtmaya geçmeden önce sunucunun konseptini, yazılımı, sesleme medium'u nerede geçiyor? Bunlardan bize bir kısa bahsedin.
Tabii e, sunucu İstanbul'da geçiyor. Global konsept. E, onun haricinde ekonomi medium.
Güzel.
E, bu şekilde.
Çok iyi. Ayrıca bir çekiliş donate araç vereceğiz size. Şöyle markete girelim. Ee, size bir tane Bentley, bir tane de B M W M beş verelim değerli izleyicilerimize. Bunda bir problem var mı?
Yok, sıkıntı yok. Bizden de bir helikopterle bir de A K V I P üç verelim arkadaşlara.
Okey, tamam o zaman. Duydunuz beyler. Hiç yorumlara yazmanıza gerek yok. Sunucunun Discord'u açıklamada bulunacak. Oradan çekiliş kısmına I C isim soy isminizi yazarsınız. Hadi biz geçelim. Total Ketosan. <laughs> Güzel. Şöyle bir I G S map'i mevcut.
Evet.
Şöyle direkt giriyorum içeri. Ketosan tamir paneli. Tamir et bakalım. Dayıcığımız yanımıza geliyor. Kaputu açıyor. Sonrasında tamir edip kapatıp bizi gönderecek tahminimce. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Hasara göre de fiyat değişiyor tabi. Yanlışım varsa düzeltin.
Evet doğru.
Onun Ondan sonra paşa paşa devam ediyorsunuz.
Yok yok, doğru.
Mekan güzel. Herhangi birinin içerisine girmem yetiyor mu?
Aynen yetiyor.
Tamam.
Ayrıyeten burada egzoz kapağı falan alma yerleri de var. Şu an aktif değil de arkadaşlar oyuna girdiğinde aktif olmuş olur.
Ha, okey. Dur. Ben boş bir yere girmişim. Şuraya gireyim. Şöyle girdik. Dur. Heh, kameradan açımızı dikkatlice bakalım. Buradan istediğiniz özellikleri satın alabiliyorsunuz. Şu egzoz neredeydi? Oraya bakalım bir de.
O şu an aktif değil de arkadaşlar oyuna girdiğinde aktif.
Ha, aktif değil mi? Okey, tamamdır.
Aynen.
Gençler, şu sistemin üzerinde fazla durmadım biliyorsunuz diye. Sadece şuradayken mouse'unuzun sol tıkıyla kendi açınızı bulup sonrasında burada ekstralarınızı yapabilirsiniz. Hadi bir de sunucunun panellerine bakalım. F bire bastık. F bir panelimiz mevcut. Varsa telefonunuz şu şekilde gördüğünüz gibi. Yüz ifadelerine gelince buradan animasyonları yapabiliyoruz. Erotiklere bakmıyoruz bir dediğiniz gibi. Markete tıklayınca da F bir güzel. Yürüyüşlerden de yaşlı sarhoş buradan seçebiliyoruz.
Bir de şunu söyleyeyim. Bir slash anim panel var. Değişik biraz ama onu da gösterirsen.
Bakalım anim panelde keko oturuşumuz mevcut. Şöyle panelde sola çekelim. Güzel. Kız duruşu animasyonu varmış. Biraz çişini tutuyor gibi <laughs> duruyor ama güzel.
Valla Zeybek oynaması falan da var.
Ha.
Değişik olarak.
Vallahi yavaş yavaş bakıyorum twerk yap <laughs> twerk yapıyor bak, bu da güzelmiş. Ee, şınav çekme pozisyonu var. Güzel. Z B'yi ben göremedim herhalde. Ona da bakacağım yavaş yavaş. Teslim olma var. Şöyle bakalım. Güzel dız oturuşu var ayrıyetten. Ha, bu da aynı. Okey. Üste koymuşsunuz. Ben genelde altta değil altta bakarım genelde. Şu şekilde zeybek de yapabiliyorsunuz.
Bayağı kapsamlı bir anim panel var ya.
Aynen. Oyun havası da var. Güzel güzel burada takılabiliyorsunuz. Ben map yüklenmedi sandım. Halı maviymiş. E N B'den dolayı yeraltı bende mavi olur.
Olabilir.
Cami map'i de mevcut. Şöyle koşa koşa girelim içeri.
Bu arada burada İstanbul saatlerine göre ezanlar da okunuyor.
Ee, hadi ya.
Yani cami hocası da var sunucuda rol yapan.
Ha güzel yani rolleri aktif. Genelde aktif olmaz çünkü.
Aynen. Bir de şöyle bir şey var burada. Şunu yazarsan.
Ha, namaz olayımız. Okey. Aynen, namaz kıl yazdıktan sonra karakter namaz da kılıyor. İ F P'si de var. Gelip burada Müslüman rolü yapıyorsanız zaten İstanbul'da geçiyor. Rolünü tam hakkıyla yapabilirsiniz. Tabi burada trolleyen, saçma saçma şeyler yapan arkadaşların cezası da bellidir diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki.
Onu söyleyeyim. Gençler şöyle orta galeriye geldik. Blibe girdiğimizde karşımıza bu şekilde bir panel çıkıyor. Ee, bunun özelliği nedir hocam? Bize bahsedin.
Onun özelliği e, araçlar stoklu. Yani her aracın ayrı stokları var. Stoklar bittiğinde araçlar kalkıyor galeriden. Yerine başka araçlar geliyor.
Evet.
Yani araçların stoğu bittiğinde stoğu bitmiş araçları almak isteyenler rolsel bir şekilde e, stoğu bitmiş araçların sahipleriyle görüşerek araçları alım satım yapabiliyorlar kendi aralarında.
Peki ben burada ha, ikinci el olarak.
İkinci el olan. Evet.
Aynen.
Burada modlu araçlar görüyorum. Bunlar da I C bir şekilde fiyatlarını e, belli etmişler zaten. Alınabiliyor. Hani çok kişi modlu araç var mı diye soruyorlar I C ile alınan. Buradan da cevabını vermiş olalım. Şimdi gençler arabaya bindik. Hani ikinci el satış diye bahsedildi ya. Slash araç satilik yazıldığı zaman karşına bir telefon bir de fiyat olayı çıkıyor. Buraya gelip e, örnek veriyorum. Benim numaram bu. Buna biçtiğim fiyatta otuz bin diyelim ya da salladım şu an. E, onayla dediğim zaman üzerinde şöyle bir işaret çıkıyor, bakın gördüğünüz gibi. Bunu ister rollerin yoğun döndüğü yere park edin ya da isterseniz belirlenen bir yere park edin. Burada üzerinde güzel bir panel çıkıyor. Hoş da olmuş. Ne F P S düşürür ne de problem yaratır. Şimdi gençler banka soygununa geldik. Şöyle gelelim içeri doğru. Burada C dört ile patlatıyoruz. İstediğimiz gibi takılıyoruz. Bunları yaptığımızı varsayarak ben aşağı gidiyorum. Şöyle bir inelim. Mantığını bize anlat istersen.
Tabii a- kapıları C dört ile patlatıp aşağı iniyorlar.
Aynen.
Aşağıda e, belli bir bölüm var. Zaten sen de geliyorsun.
Buraya geldim şöyle hop.
Burada kasayı patlat var ki şu an kasada şeyleri, kapıları patlatmadığımız için olmaz.
Evet evet.
Yani buradan da random e, para veriyor. Atıyorum bir buçuk da verebiliyor, beş yüz de verebiliyor. Yani tamamen şeye kalmış, şansa kalmış biraz da.
Aynen öyle. Herhangi bir şey var mı? Mesela şu kadar birim olduğu sürece yapabilirsin tarzında.
Yani evet, polis sayısına göre değişebiliyor.
Aa, okey. Orada zaten sistemsel olarak bize bildiriyordur değil mi?
Aynen.
Güzel abi. Sistemi de zaten var. Buradan gelip şansa bağlı paranızı alabilirsiniz. Bir de nerede mevcuttu bu banka soygunu?
E, Zengin Galeri'nin yanında mevcut ama o şu an inaktif. Oraya koyduğumuz için ikisini yapmadık.
Okey. Şu anlık buradan yapıyorsunuz. Zaten aktif olduğunda diğer tarafında duyurusu geçilir. Satın al yazdım. Çadır, odun, çakmak. Çadır alayım ben.
Tabii.
Param yokmuş.
Köşeye döndün ya.
<laughs> Aynen. Şimdi çadır aldık. Çadırı ben herhangi bir yere kurabilir miyim?
Tabii tabii, sıkıntı yok o konuda.
Ha, çadır.
Kur yazdım. Aynen. Birleşik <laughs> yazdığınız sürece. Şuralar biraz şeyde kaldı ama bunu hesap ederek yaparsınız gençler.
<clears throat> Bunun yanında nargile sistemi de var. Şu an yapım aşamasında.
Ha, yapım aşaması. Okey.
Aynen.
Zaten Türk adam da nargile içmesinde ne içsin derecesini.
Evet tabii.
Çadır güzel. Buraya gelip e, şöyle şöyle anlatayım size. Arabayla gelip içinden geçemezler. Çarparlar yani eğer sizi trollemeye çalışırlarsa. Güzel olmuş. Bunu kaldırmak için de kaldır çadır mı yazıyoruz? Şu an <laughs> kafadan sallıyorum.
Aynen.
Tutmadı ama.
Çadırı kaldır.
Ha, çadır kaldırmış.
Çadır kaldır.
Okeymiş. Çadır kaldır yazdım. Hop diye gördüğünüz gibi kalkıyor.
Ee, şurası da düğün salonumuz. Yani bu bazı yerlerde görmüşsünüzdür illaki.
Aynen, aynen.
Ee, buraya ek olarak evlenme sistemimiz var. Burada da şu an tekrardan yine inaktif. Arkadaşlar oyuna girdiğinde bugün saat bu arada sekizde açılıyor. Açılış var.
Okey. Akşam sekizde açılışımız var.
Aynen. Açılışta donate kutudur, hediyelerdir, çekilişlerdir. Bayağı bir şey olacak yani videodan ayrı açılış çekilişleri de olacak. Ee, O C hem I C olarak. Onu da söyleyeyim buradan.
Eyvallah.
Yani şöyle bir şey yapmayı düşünüyoruz açılışa özel. Bir saatte bir veya bir buçuk saatte bir tam zamanını ayarlamadık. Ee, saat başları donate kutuları olabilir. Bayağı farklı hediyeler, çekilişler.
Aklınızda bulunsun gençler. Akşam sekizden sonra bol bol şey kazanabilirsiniz.
Videoda gördüklerinin fazlasını saat sekize kadar sunucuya eklemiş oluruz.
Şimdi gençler, adını sanını pek bahsetmeyi tasvip etmediğim bir sistem. Şöyle anlatayım ben size. İllegal bir faction'a da girdik. Burada şöyle bir komut yazıyoruz. Burada bize zaten bilgileri veriyor. Neler yapmamız gerektiğini. Ne yapacaksak ona göre ayar çekiyoruz. Durumumuzu, üretimimizi, satışımızı. Şimdi biz öncelikle buradan üret yapacağız. Hop. Önümüze bir tezgah geldi gördüğünüz gibi. Hem gerçekçi olması adına tezgah yapılmış. Sağ tıkladığınızda burada neyi ne yapacağınızı size gösteriyor zaten. Animasyonlu bir şekilde burada üretim sağlayabiliyorsunuz. Durumu sorgulamak istediğimiz zaman karşımızda yaptığımız takdirde ne kadar olacağı da gözükecek. Ayrıca burada saksı da yapabiliyoruz. Tabi bunların sınıf sınıf ayrıntıları var. Sonunda bir tane üretebildin diyor. Şimdi daha demin baktık sıfırda. Bir daha bakalım ne oldu hocam? Bir tane bulunuyor. Bunu boşluk bırakarak sat yazdığımız şekilde burada yapamayacağız. Niye? Satış yeri burası değil. Hemen gidelim oraya.
Şimdi satış yeri normalde burası. Burada arkadaşlar satabiliyor.
Evet.
Ama fakat şöyle bir şey de var. Şimdi o Black Market'ten alıyorlar eşyaları. Biz videoda olduğumuz için sana kendimizden verdik.
Aynen.
E, arkadaşlar isterse oyuncular da satabiliyorlar. Rolsel bir şekilde.
Ha okey, yani iki seçenek sundun oyuncuya.
Aynen. Yani ister sistem aynen o şekilde.
İster rolünü yapsın, ister sisteme. Eyvallah. Ben şimdi e, şurada üç tane alan mevcut. Ne yapıyorsanız onun üçünün de satışı mevcut.
Şu,
Buraya geldik. Satışı yazdık. Sadece bir tanesi için iki bin dört yüz oyun parası kazandık. iki bin dört yüz dolar kazandık. Aklınızda bulunsun. Bunun sistem satışını oyuncular bilerek, e, sizden alır mı eder mi artık bilmiyorum. Onu tamamen kendi rolünüzle kurgulayıp ayar çekersiniz. Hadi biz devam edelim. Hurdalık gibi bir yere geldik.
Karıştır yazdık. Çöplükten, hurdalıktan bir şeyler karıştırıyoruz. Hurdalık aranıyor. Arandı. Ee, bijon anahtarı bulamadım. Biz onu bulana kadar bir yapalım. Tamamdır. Bir tane bijon anahtarı bulduk. Şimdi ne yapacağız bunda? Şimdi bijonu aldık. Buraya geldik. Teker çıkar. Araç I D'si yazıyoruz gençler. Gördüğünüz gibi.
Benim bijon kırıldı.
Ha, seninki kırıldı mı? <laughs> Tamamdır. Kırılma ihtimali de var tabi. Şimdi bunu sökerken bijon kırılmazsa tekeri söküp satıyoruz anladığım kadarıyla. Ee, kırılırsa da bir daha bijon arayacağız. Aha tamam, tekerleği söktüm ben. Şimdi kaçmam gerekiyor söylediğine göre ama bunun satışı nerede?
Ee, onun satışı yeri şu an ayarlanmadı ama satılabiliyor veya şey olabiliyor. E, lastik yakılabiliyor. Yani eylemler için çeteler genellikle kullanıyor onu.
Hmm. Güzel, kapsamlı bir direniş rolü.
O şey, aynen.
Gelelim içeri doğru. Şunun yanın içinde yapıyorum. Araç zırhlat yapalım. Bu alanda araç zırhlatamazsın diyor. Benim gibi aldanıp oraya geçmeyin.
Gel bak.
<laughs> Geldik böyle. Araç zırhlatmak için beş milyona sahip olman lazım diyor. Bizde para var. Şöyle bir kabul et diyelim. Şimdi aracı zırhlattık. Aracı buradan bu şekilde zırhlatabiliyoruz. Bu zırh da kolay kolay patlayıp çatlamamasına yarıyor. Belli bir süre sonra zırh biter tabi. Ona göre hesabını kitabını yaparsınız.
Şimdi ben seni şey aldım. Ee, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nü aldım.
Evet, silahın da sende. Ve silah şey duruyor böyle. Hani sabit durmuyor üzerinde. Bu aynen.
Aynen sallanıyormuş gibi asılı sallanıyor.
Aynen güzel. Güzel duruyor.
Şimdi şunu göster. Şimdi yere bir kovan düştü.
Ha,
Görmüşsündür.
aynen öyle. Kovanı araştırdık. Tespit edildi diyor. Keto Versetti çıkıyor diyor. Güzel.
Aynen.
Bak bu hoşmuş. Bunu eee, şöyle bir durum var. Şimdi hadi P D'ye bu rol paslandı. Oyuncuya ne tür bir rol paslandı bunun için?
Şimdi e, kovanlık şu an yerde kalıyor sadece.
Aynen.
E, kovanlar bir beş on dakika içerisinde kayboluyor olay yerinden.
Yani ona göre ateş edecekler vatandaşlar.
E, ay- aynen. Bir de şey var. E, tablet sistemi var. G B T sistemi var polislerde. Oradan da e, kişinin şeyini yazdıklarında, ismini falan yazdıklarında G B T'sini sorgulayabiliyorlar. Yani oradan da iletişime geçebiliyorlar yani.
Şöyle Grove Street'e doğru geldik. Sağda solda farklı apartlar mevcut. Çiçekli böcekli bahçeler var. Artık sokaklarda zulüm yok gibi. Aa bak buranın şeyi farklı. C J'in evi mevi gitmiş ortadan. Farklı.
Evet evet hiçbir e, sunucuda görünmeyen map diyelim.
Eyvallah.
E, şunu da söyleyeyim. Şu an çete alımları da aktif.
Çete yetkili. Efendime söyleyeyim İ M varsa jandarma. Bunlardan da bahset istersen bize.
Ama şunu söyleyeyim, e, çete alımları aktif tekrar.
Evet.
E, bazı belli e, polis birimleri de mevcut. Yani mevcut derken alımlar olacak o anlamda. E, yetkili alımların da video yayınlandıktan sonra er, şey, bir sonraki günü veya o gün aynı gün olabilir. Onu duyuru geçeriz zaten, arkadaşlar geldiğinde görürler.
Twitter yazdım. Karşıma güzel bir panel çıktı. Neler oluyor? Neler olmuyor ki? Selam yazsam.
E, senden telefon çıktı mı?
Evet evet. Ee, Tweetle diyelim. Hop selam diye çıktı. Bak gördüğünüz gibi spamlayamıyorum. Onu da engellemişler. Güzel. Buradan şu yazanlara bakmayın. Bunun geçmişi solda olur. Onu söyleyeyim. Sonra gelip de buradan işte örnek veriyorum, Büşra neredesin yazarsanız <laughs> non R P'ye kaçar biraz. Dikkat edin. Gençler, Starfish'te de şöyle bir konser alanı var. Şekilli şukullu duman da atıyor. Burada etkinlikler de yapılıyordur. Pick-up'ımız da mevcut. Buradan fıçı fıçı yapıp D J'lik yapan arkadaşlar size güzel güzel anılar yaşatır. Şurada da Kız Kulemiz var. Tabii ki de Kız Kulesi İstanbul'da nasıl onun önünde çafçaflı bir mekan yok. Böyle güzel oturmalık yerler var.
Interior da var bu arada da şu an daha olmadı.
Aa, ha güzel. Aynı burada da öyle bir yer var. Güzel olmuş buralarda. Gayet hoş. Şimdi gençler şöyle de bir olay var. Arabanı aldın. İyi hoş güzel. Lan diyorsun bir de bunu bassam ne olur? Araç bas yazıyorsun. Hop gördüğün gibi aracı bastı. Şimdi range'de ne amına hani basmadı diyebilirsin. Bunu görün diye yaptım. Başka bir arabada çok güzel basıyor. Range'de nasıl bastığını görmeniz için yapıyorum.
Tabii galeride Tofaşlar da var. Arkadaşlar basık severse.
Aynen. Hani tofaşınızı gelip basarsınız. Slash tablet yazalım. Güvenlik duvarımız kırılıyor. Tanrı'nın gözü.
Ya o biraz uzun sürüyor. Ben onun kısaca mantığını anlatayım size.
Evet.
Yani o şeyler yapıyor. Kırıldıktan sonra bir kod geliyor ekrana. O koddan sonra bir e, klavye ekranı geliyor. Oraya o kodu yazdığınızda eğer başarılı olursanız herhangi bir oyuncuyu e, şeyine ulaşabiliyorsunuz. Yani parasını da çekebiliyorsunuz. Ne bileyim farklı şeylere de ulaşabiliyorsunuz. O şekilde bir sistem.
Güzel sistem. Bunu gerekli permleriniz varsa, bedelini ödediyseniz <laughs> e, kullanabilirsiniz. Evet gençler, videoyu da şöyle Beyoğlu Gazino'da bitirelim dedik. Videoyu başına atlayarak izleyenler illaki vardır diye burada da dillendireyim. Çekilişimiz var. Discord'da zaten odası var. Onu kaçırmayın. Ayrıca videoda göstermediğimiz birçok map, sistem, özellik Discord'da mevcut. Discord'dan da bakmayı unutmayın diyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı diyecektim.
Yani şunu söyleyeyim.
Evet.
Şu an biz sabah çekiyoruz videoyu arkadaşlar. Geceden beri herkes uykusuz.
Aynen öyle.
Alamadı. O yüzden kusura bakmayın. Yani çoğu şey tanıtamadık.
Hepimiz bir tık uykusuz, bir tık derbeder, bir tık yorgun bir şekilde bu videonun size ulaşması için uğraştık.
Aynen.
O da meyvesini verdi. Discord'da çoğu şey mevcut zaten. Hani burada gözükmeyen illaki üç beş şey vardır. Siz oradan bakabilirsiniz.
Aynen, aynen.
Biz de buradan gösterebildiğimizi göstermiş olalım diyoruz. Umarım da videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Sunucunun özelliklerini beğenmişsinizdir. Bütün bilgiler açıklama kısmında mevcut. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.